Bir gölün ayağından denize akar gibi damarımdan yüreğime akıp duran hasret. Kalp kıyımı gamsız gamsız ıslatıp duran, kumdan kalelerimin üstünden geçip ne varsa yıkıp giden hasret. Bir gün de izin ver ne olur, gezsin bahçesinde kalemin. Muhafız sevdalarım, bekçi umutlarım, ağaçlarımı budasın bahçıvan kuşlar. Nem kaldı sanki, yaşlı yaşamımın ağırlığından gayrı. Çocukluk anılarımın evinden binlerce mil ötede gurbet. Gurbet, gurbet. Gurbetin sancısı her yanımda ayrı ayrı bet. Kıyımdan kıyıma acımasız vurup duran hasret. Irmakken deniz oldun sanki. Şu gam yüklü dalgalarına bir son ver. Kumdan kalelerim, oyuncak küreklerim, can simitlerim bende kalsın. Alıp durma benden. Sayılı zamanım, sayılı nefesim var. Ben de kum tanelerinin sayısı kadar yorgunum. Anılarımı çalıp durma benden.